Niye kimse gelmiyor? Of of. Gene oda değiştiriyorum. Şöyle. Telefonumu şarja taktım. Evet. Off, yine off. Ben geldim. Hoş geldin. İlk. G T. Son videoma yazabilirsin. Ee, nasılsınız? <sighs> Ee, cumartesi okullar açılıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi alayım. Keşke açılmasa ya. Keşke okulu da kapatsalar. Ee, niye kimse bir şey yazmıyor, Allah Allah. Keşke nerede okulları bir kapatsalar da.
Selam, hoş geldin. Aşkım benim şu an gitmem gerekiyor. İşim var. Bye. Görüşürüz. Ay evet, çok az sürdü. Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim Almanya'da kuzenim var. Onların tatili bir ay. Biz üç ay tatilimize şükredelim yani. Mesela zamanın güzel geçer ama hızlı geçer. Zamanın kötü geçer, sıkılırsın. Zaman bitmek bilmez ya. Aa, niye böyle? Evet, onlar çok hızlı. Benim kuzenim de diyor ki işte ee, yo bence bize yet- e, yeterli. Görüşürüz. Bay bay. Bir de şey, onların okulunda şeymiş, eee böyle telefonları sadece ders sırasında bakmak yasak yaka- konuşamıyorum ben. Zehra hoş geldin. Merhaba, hoş geldin. Of of yine of. Teşekkürler. Rica ederim. Ne demek? Ne demek? Ee, son videoma yazabilirsin. Hoş geldin. Nezrin hoş geldin. Merhaba, yeni geldim. Hoş geldin. Hoş mu geldin, boş mu geldin peki? Sesin çok güzel. Ee, hiç öyle değil. Yeni geldim. Hoş geldin, merhaba. Selam, hoş geldin. Neden yüzümü göstermiyorsun? Ya göstermiyor. Feride hoş geldin. Ama isim söyleyince, normal isim söyleyince böyle bir değişik oluyor. O yüzden hoş geldin de ekliyorum sonra. Lisa! Bu kadar bağırabilirim çünkü dışarıda millet var. Benim Yok. Ben o şarkısını duydum ama hiç böyle full olarak dinlemedim. O yüzden e, Baby Monster'ın o şarkısını söylüyorum. Aa, ekranı kırdım lan. Selam, hoş geldin. Sesin çok güzel. Ya niye benim sesim? Bir dakika. <clears throat> Benim sesim gerçekte böyle değil. Aa, çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Ne? Ee, Sıla. Bak böyle tek isim söyleyince böyle bir değişik oluyor. Sıla hoş geldin mesela. Nasıl peki? Hani şimdi böyle bir hani sesim size e, tatlı gibi geliyor olabilir ama hani benim normalde sesim böyle değil. Mesela yayınlarda sesim beni küçük gibi gösteriyor. Ama normal hayatta sesim beni yani tam yaşım olarak gösteriyor. Niye sesim böyle yayınlarda benim ya? Yayın açınca sesim değişiyor. Üf. Blackpink Shutdown ya da Pink Venom. Ay. Bilmiyorum. Merhaba, hoş geldin. Gülce hoş geldin. Ee, selam, hoş geldin. Al sana. Al sana. Selam, hoş geldin. Lütfen söyle. Ya hayır. Söylemek istemiyorum. Max on üç. Aynen on üçüm ha. Ha. Muhammed. Blackpink Bias'ım kim? Acaba benim Blackpink Bias'ım kim ya? Arkadaşlar biliyor musunuz siz? Rüya. Beytullah. Jenny mi? Evet, Jenny. Jenny arkadaşlar, yani profil resminden hiç anlaşılmıyor mu ya? Profil resmini değiştireceğim. Be Beytullah sen söyle de bağıramıyorum da. Hmm. Yok canım, onu söyleyemem. Ee, evet Jenny. Ee, Jennie, Lisa, Rose, Jisoo. Selam, hoş geldin Meyrem. Meyrem. Max on. Yo değilim. <laughs> Ondan da büyüğüm Allah. Ben size kaç kere diyeceğim on yaşından büyüğüm diyorum. Siz hala ne bileyim on, ne bileyim sekiz, ne bileyim dokuz. Oldu canım, beni gittikçe küçültüp cebinize koyun Allah Allah. Neyse. Yapıyorum. Yeter. Son e, videoma yazabilirsin. Hani son videom. Son videom. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Aynen. Ya sabır ya Rabbi. Bakın şimdi ne yapıyorum. Bekleyin. Adım ne? Adım Elif. Ada. Sen benim çok... Ya benim sesim niye bu kadar beğeniliyor? <clears throat> Abla Lisa mı Rose mi? Ee, Lisa. Tabii ki de Lisa. Selam, hoş geldin. Ay. Defne çok güzel konuştun kız, seni sabitleyeyim. Canlı yayınlar neden bu kadar sarıyor? Vallahi onu ben de bilmiyorum. <laughs> Hesabımı puanlar mısın lütfen? Burada puanlayamam. Çok tatlısın yiyeceğim ya. Teşekkürler. Ee, gerçek inanmıyorsanız inanmayın. Biz sana inanmıyoruz diye bir şey söylemedik. Ee, e, yok erkeğim. Allah Allah. Aşk ol. Efendim. Ee, Tövbe tövbe. Ya benim moderatörlerimden hiçbiri burada yok mu ya? Tövbe tövbe. Aynen senin canlı yayın uyarına da. Sana da başlayacağım ama yeter be. Sabahtan beri bana sum... Konuşamadım. Sabahtan beri bana şu mes şu mesaj geliyor. Canlı yayınınızı kapatmazsanız ee, ihlal kuralı yiyeceksiniz. Ceza gelecektir falan filan, ne bileyim bir şeyler. Ben seni bir engellesem hiçbir şey yapamazsın, neyse. Kimsin yüzün yok. <gasps> Gerçekten mi? Wow. Esila. Hmm. Ay zaten inanmıyorum. Öyle videolara da denk geliyorum ben. Yani troll değil. Görüşürüz. Bay bay. Hacer. Yüzünü neden göstermiyorsun? Göstermiyorum. Allah Allah. Göstermiyorum. <clears throat> Bakın şimdi siz benim yaşımı öğrenip ne yapacaksınız? Alıp haberleri mi çıkar çıkaracaksınız? Ne yapacaksınız hani? Ses egzersizi yapıyor musun? Yo, ne alaka? Ne alaka? He? Blackpink Bias. Jennie. Jennie, Jennie, Jennie. Aşkım çok tatlı sesim var, gör beni. Az önce senin mesajını gördüm ki. Ne yazmış, ne yazmış? Sana ne ne yapacağımdan. Bir şey yapmayacaksan söyle. Yüzümü de göstermiyorum. Yaşımı da söylemiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.
Duymadım, bir şey olmaz. Bir daha söyledim. Ee, on yaşındaki hoca su. Ay bir de onun ne demek olduğunu bir de öğrenip gelsen. Ha bir de öğrenip gelsen çok mutlu olacağım. Ya Stray Kids bir isim. Benim bir isim. Felix. Yüzünü göster yedi yüz abone vereyim. Hiç inanmadım. Ayrıca e, eğer ben böyle abonelere yüzümü gösterseydim çoktan yüzümü gösterirdim. Pelincim olmaz. Merhaba. Aa, hoş geldin. Ay sesime ne oldu lan? <laughs> Hoş geldin. Sefalar getirdin. Yüzüne kalmadık. Ben sana mı söylüyorum? Ay Ebrar yazıyor. Aşkım sizden bir şey rica edebilir miyim? Tabii ki de. Bekliyorum. Sesim çok tatlı değil ya. Allah Allah. Benim sesim çok kötü. Bakın çok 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 kötü. Aşırı kötü. Hadi bin kişi toplandık. Seni bekliyoruz. Neyi bekliyorsun? Yüzümü göstermemi bekliyorsan hayır. Yaşımı söylememi bek- e, konuşamadım. Yaşımı söylememi bekliyorsan söyleme. Hayır, sesin çok güzel. Teşekkür ederim. Asaletin fakir ruhuna kıyaslanamaz. Senin yan yanımı asla kapsayamaz. Ki ben sizin gibi değilim. Ben sizin gibi değilim. <laughs> Aşkım Nisa der misin? Nisa. Nisa, Nisa. Nisa, Nisa, Nisacık. Bak sesim çok değişti. Allah'ım. Bana sabır ver ya Rabbim. Hadi lütfen. Ne lütfen ya. Ee, ev, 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 ev.
I love you and me,
Ee, benim kapatmam lazım.
dancing in the moonlight.